Selamünaleyküm. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Az önce oğlum telefon açtı. Ayıptır söylemesi.
Aha.
E, ellerinizden öper. Eve gelirken dedi, elim boş gelme dedi. Anneme çiçek alır mısın dedi. Alalım.
Ne istiyor anneniz? Yapay çiçek mi seviyorsa, şey mi seviyor?
Yok şey seviyor. E, gerçek çiçek seviyor annem. Annem diyorum aman bizim oğlanın hanım hanım.
Tamam.
Ha, isim nedir?
İsmail.
İsmail. İndirim yapacaksın ama değil mi İsmail? Ama yapmasan da canın sağ olsun. Peki. Ne alalım şöyle?
Spatifilum verebilirim, kuzmanya verebilirim, dua çiçeği.
Kuzmanya hangisiydi?
Dua çiçeği sever mi?
İsmi?
Dua çiçeği çok güzel.
Duvar çiçeği sever bizim hanım.
Dua akşama kadar şeftali.
Şeftali türü çiçekler de var.
Bu ama İsmail'di değil mi?
Evet.
Bir bakar mısın? Bu nedir?
Allah!
Bu ne çiçeği İsmail Bey? Bu ne çiçeği İsmail Bey?
Allah!
Bu ne çiçeği?
Kuzmanya.
Bu ama böyle şeftali...
Amına kodumum vay. Allah!
Bir şey demedim ben. Şeftali gibi.
Ay orada oradan benziyor işte Kuzmanya adını ne adamın? Ne adamın Kuzmanya orada işte.
Kuzmaydı ama. Şimdi bak İsmail Bey.
Allah! Haydi bismillah. Ay, dur. Tamam dur dur Mehmet abi de geldi. Allah! Bismillah tamam.
Beni niye soy... Kardeşim dur. Dur. Hayır beni niye soyuyorsun İsmail Bey?
Allah abi. Kendim soyununu sikerim vallahi dur tamam.
Dur İsmail.
Ben kapat sen kardeşim gözünü seveyim.
Ya şey yaptık Allah Allah.
Allah. Ay içerisi dolu vallahi.
Tövbe estağfurullah. Nasıl dolu?
Allah. Tamam. Selam gözünü seveyim haydi ha. Çiçeğinizi vereyim amına kodumun tamam. Haydi gözünü seveyim. Gideceğiz ya vallahi bak.
Ya Allah.
Allah abi ne yapıyorsun sen? Kapat kardeşim vallahi. Şş, bak be acayip dur tamam tamam tamam.
Ya acaba ne oldu?
Tamam amına kodumun tamam.
Ne yapıyorsun? Bırak, bırak.
Gözünü seveyim tamam al mikrofonunu.
Aa. Dur be ya.
Allah'ın aşkına ay Allah.
Dur Allah Allah. Ya niye soyuyor beni?
Abi kendim perişan oldum amına kodumun gözünü seveyim.
İsmail'ciğim.
Ben çıkmaz bu televizyonda ya. Oh, hadi çiçeğim var bir tane.
İsmail Beyciğim çiçeğimi alırım ben. Alırım. Alırım çiçeğimi de.
Hadi amına kodumun tamam abi gitti vallahi bak millet çiçeğini sikerim vallahi. Lan abi kamerası mı alırım bunun gözünü seveyim.
Arkadaş.
Haydi arkadaşım tamam.
Şimdi.
Tamam tamam. Tamam ben soyuyorum.
Ya ben çıkarırım.
Hadi amına kodum millet geliyor ne?
Ya ben çıkarırım.
Allah. Ya sen abi geçen müşteri gelirse ne yapacağız gözünü seveyim.
İsmail'cim Allah Allah.
Abi ayıp olur mu?
Ya estağfurullah alkışlanacak bir şey yapmadık.
Gözünü seveyim.
Alkışlanacak hiçbir şey yapmadık. Ne vuruyorsun ya?
Tamam Salih abi amına koyayım.
Ne vuruyorsun?
Gözünü seveyim. Tamam ya.
Arkadaş çiçek almaya mı geldik?
Arkadaşım Allah.
Sopa yemeye mi geldik?
Abi
Ne yapıyorsun? Oh şimdi ya. Ah! Ah! İsmail harbi vuruyor sen.
gözünü seveyim.
Ama ya bir dur.
İşte Allah.
Dur be vurma ya.
Aynen.
Otur otur.
Haydi amına koydum tamam.
Ya bak ama <laughs> olmuyor böyle.
Gözünü seveyim tamam.
Tamam tamam tamam. Sen Mürsel sen yapma bari ya. Ah, Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaçtı.
Ya bir çiçek alacağız İsmail. İsmail'cim kurbanın olayım, yapma böyle.
Hele ya.
Gel gel tamam gel. Gel hadi gel tamam tamam.
Gel İsmail şu çevreye de şey yapsınlar.
Gel şu çiçeği alacağız ya, kaç paraysa.
Gel gel.
Tövbe estağfurullah.
İsmail.
Ben böyle şey görmedim ya. Yapma kurbanın olayım ya.
Konuşma abi. Allah.
Şey, şeftali diyoruz.
Allah şeftalinin amına koydum.
Şeftali deyince bana niye vuruyorsun?
Amına kodumun.
Arkadaş onu anlamıyorum ya. Tamam onu, onu demeyeceğim.
Ne mi?
O meyveyi demeyeceğim. Bu...
Allah.
Ama ya komutanım. <laughs>
Allah.
Ee, yani İsmail'cim.
Hay Allah.
<laughs> Tamam benden makas alıp durma güzel kardeşim. Yani ben de seni çok seviyorum.
Baba ya ne yaptık vallahi.
Böyle herkesten makas alır mısın yani?
Alırım, ne yapacağım mecburen abi, herkes bunu.
Herkesten. Böyle yabancı bak şimdi.
<laughs>
Ama böyle yapmaya gel.
Tamam gel abi, Allah Allah.
Allah Allah. Ya, kardeşim yapmayın lütfen. Lütfen ya. Lütfen ya.
Müşteri mi abi?
Sen niye kaçıyorsun? Sen niye kaçıyorsun güzel abicim ha?
Ben de, ben de dayak yerim.
Sen sen niye?
Zaten yılanın başı sensin, senden çıkıyor, ben sana ağır komutan diye çağırdım buraya. Ah. Tamam gel, kapatalım.
Askerde neler yaptın?
Oh.
Nasıl geçti yani?
iki dört nöbetine çok yaptığı zaman işte.
Bir öyle sabah. Tamam, tamam, tamam.
Hadi gari.
Hadi gari. Hadi gel, oturalım gari. Sıcak be vallahi.
Tamam işte soyunduk ya demin işte baştan itibaren.
Sıcak. Sıcak. Hakikaten sıcak.
Aman Allah'ım, çekim yapıyoruz diye geliyoruz.
Pantolonla sıcak vallahi.
Ananı sikerim valla. O aynı olur. Amına koydum bunu. Hay vallahi canına bak yirmi beş milyon. Amına koydum bunu. Bak. Yapma. Hani konuşacaktık sıcak amına koydum tamam.
Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, ben ne yapayım sıcak. Allah Allah. Sıcak ne yapmışım ya. Of.
Faturalar vardı ya orada.
Onu onu çözdük çözdük. Faturayla ilgili bir sıkıntımız kalmadı inşallah. Bu çiçekleri nereden alıyorsun İsmail'cim?
Antalya'dan alıyoruz, İzmir'den alıyoruz, Yalova'dan alıyoruz.
<laughs> Adam dur dur tamam tamam. Adam belki müşteriydi. Buradan sevgili seyircilerimize bir sevgiler sevgiler.
Söyleyeyim. Sevgiler.
E, bana ne vuruyorsun ama bak şimdi ne güzel öpüşüyorduk, koklaşıyorduk ya.
Sevgiler işte.
Canım kardeşim benim.
Sevgiler. Amına kodumun.
<laughs> Gel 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 tamam.
Amına kodum tamam.
Tamam İsmail'cim.
Tamam gelmiyorum galiba.
Tamam ya tamam gel hele ya.
Gelmiyorum tamam.
Benim ama bak peki teşekkür ederim.
Allah rast getirsin. Soyunma.
Peki tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok. <laughs>
Sen burayı yazlık yer zannettin herhalde. Böyle bir atletler.
Ya kışın ortasında.
Oy! Ay tamam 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 lan! Tamam tamam tamam.
Kışın, kışın ortasında.
Ay Gültekin miydi adınız?
E o oynamışlığımız vardı.
Allah!
Dur be İsmail'cim.
Tamam.
Güzel, güzel kardeşim.
Yorum, yorum.
Kemeri çıkart. Sevgili kardeşim.
Allah çıkartma.
Tamam yoruldum sevgili kardeşim.
Sevgili kardeşim, tamam tamam otur.
Ay aman.
Otur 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 lütfen.
Allah aslanım benim.
Güzel kardeşim. <laughs> Sevgili kardeşim.
Sevgili kardeşim benim. Hadi
Kalk. İsmail elin ağır olmasa.
Ensesine vur, ensesine.
Dünya tatlısı ama. Ya yapmayın. Benden ne istiyorsunuz?
ya.
Çok güzel ses çıkartır ensesi.
Benden ne istiyorsunuz? Yapmayın, yapmayın. Ya İsmail.
Ense ense evet.
Yani ayar kaçtı amına koydum.
Kaçtı. Kaçtı amına koyayım.